14 Mayıs 2023 seçimleri öncesi aday adayları başvurularını yapmaya devam ediyor. Şanlıurfa'dan milletvekili olmak isteyen yüzlerce kişi başvuru yaparken, başvuruların arasında Şeyhanlı Aşiretine mensup 22. Dönem AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Kaplan'ın oğlu, iş insanı Ahmet Kaplan oldu. Kaplan, AK Parti Şanlıurfa İl Başkanlığı'na gelerek aday adaylığı müracaatında bulundu.
Hayırlı ve uğurlu olsun.
Parti İl Başkanlığı'na gelen Kaplan müracaatının ardından basın açıklaması yaptı.
6 Şubat ülkemize yaşanan deprem felaketine sonrası ilimize yaşanan sel felaketi ölenlere rahmet, kalanlara başsağlığı diliyorum. Bugün burada 28. Dönem milletvekili için aday adayı olarak müracaat yapıyorum. Nizip, Bilecik, Suruç Halfeti, Bozova, Hilvan, Harran, Akçakale, Viranşehir ve Ceylanpınar, Ankara ve Gaziantep'teki tüm dost ve akrabalara desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Partimizin 20 yıldır devam eden partimizin üyeliğinde beraber Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yeni ufuklar için, yeni başarılar için ve Cumhurbaşkanımızı desteklemek amacıyla aday adayı oldum. İnşallah memleketimiz ve partimiz için ve şehrimiz için hayırlı olur hepimiz için.